Düşüncelerin eğer seni farklı bir yola götürüyorsa ve duyguların tam ters yöne sürükleniyorsa, o zaman sen bunların ikisinin ortasında bir yerde savrulup gidiyorsun demektir. Yani çelişkilisin ve zaman zaman bu çelişkiyi dışarıya karşı da yaşayabilirsin veya başka insanlara muhakkak hissettirebilirsin. Zaten içimizin, yani duygularımızın, bununla beraber bedenimizin ve düşüncelerimizin ve davranışlarımızın hepsinin bir olmama sebebi bizim doğruların ve öğretilerin duygularımızdan çok farklı olması. Yani bize öğretilen şeyler, evet tabular, işte kafesler, işte doğrular, işte yapmamız gerekenler, olmamız gereken şekiller vesaire. Kabul gördüğümüz, sevildiğimiz, saygı duyduğumuz çerçeveler ve onun arkasındaki kendimize olan sahip çıkma yolundaki hissettiklerimiz. Ve bunlar tamamen zıt olabilir. Yani bizim içimizdeki duygularımız hiçbir kalıba uymayabilir, sığmayabilir, sığdıramayız bir türlü bir kalıba kendi duygusal alanımızı. Bununla beraber o içinde kapladığı o duygusallığın dışarıya çıkma formatı veya akma formatı herkesin gözüne batabilir. Veya biz onu öyle hissedebiliriz. Çünkü inanılmaz tabularla yüklüdür. Yani biz kendimizi bu durumda görmek istemeyiz. O yüzden kendi duygularımızın bu yönde gitmesini kabul edemeyiz mesela. Veya da başka insanların bizim bu şekilde davranmamızı veya bunlara tanık olmalarına asla izin veremeyiz, değil mi? Bu çok ürkütücü ve korkutucu bir fantazi haline gelebilir. O kadar enteresan ki biz ne kadar çok böyle normların içine dahil olmak istesek ve o kadar çok kendi içimizdeki alan orada <laughs> sınırları yıkıp geçer Ve içsel anlamda biz bütün tabuları yıkarız. Bu sadece cinselliğe bağlı olan bir gelişim de değildir. Çünkü içimizden akan o duygu veya duygu şöleni, bu şehvet içerebilir, aşk içerebilir, sevgi içerebilir. Yani sevginin ve aşkın her türlü rengini ve tonlarını aslında kapsayabilir. Biz bunun sadece bir tonunu orada kabul görmüş olarak dışarıdan en azından hissedebiliriz. Fakat kendimize gelince o kadar çok tonları vardır ki, o kadar çok renkleri vardır ki, o kadar çok şekilleri vardır ki ve biz bunu kimseye itiraf edemeyiz ki kendimize dahi itiraf edemiyoruz zamanı gelince. Tabii ki burada çok büyük bir çelişki oluşuyor. Çünkü beklentiler bir yandan, yani bize gelen beklentiler, etrafımızdaki insanların bize olan beklentileri ve bizim içimizdeki o volkan, yani her şeyi yakıp kül edebilecek, bir anda patlayıp her şeyi aşabilecek ve normların çok fazlasını altına alarak her şeyi yerle bir edebilecek bir volkan. Biz bu volkanı bir şekilde kapatabilmek için, kontrol altında tutabilmek için nihayetinde ulaşılmaz bir şekilde getiriyoruz. Yani başka insanların görmemesini isteyerek kendimiz de oradaki tabuları tamamen kapatabiliyoruz. Kendimize karşı itiraf edemediğimiz için, değil mi? Böyle olunca da o içimizdeki bastırmış olduğumuz o sevme şekillerimiz, o belki cinselliğe giren o fantazilerimiz, absürt yanlarımız, işte kimsenin göremediği taraflarımız, karanlık, gizemli, gizli taraflarımız, bunları dahi kendimize itiraf edemediğimiz için tamamen kapılar arkasında gizleyebiliriz. Fakat orada bir volkan gibi içimizdeki o kaynaşan, o kaynayan duygular var olduğu için biz inanılmaz çok orada kontrol altında tutabilmemiz için enerji sarf ederiz. Yani sakın ha içimizde büyümesin, sakın ha ortaya çıkmasın, sakın ha kimse duymasın, kimse bilmesin, hatta ben bile bilmeyeyim gibi.
Tabii ki o zaman bütün enerjimizi o içimizdeki salt, sevgiye ait olan duyguları o kadar çok bastırırız ki bütün enerjimiz bu bastırma gücüne telef olur. Ve sonrasında da başka insanların veya bizim kendi idealize ettiğimiz, beynimizde yarattığımız şekle uydurmaya çalışırız. Değil mi? Bu dinle alakalı bir felsefe olabilir. İşte böyle sevilir, işte Allah böyle sevilir, işte Allah sevgisi böyle olur gibi. İşte ben bunu kanalize edeceğim, o tarafa aktırmam lazım. Veya işte ben aslında eşimi sevmem gerekiyor. İşte o yüzden bu enerjilerimi alıp da o tarafa götürmem lazım gibi, değil mi? Ne yapıyoruz? Manipüle ediyoruz. Yani kendi içimizdeki var olan ve akmak isteyen böyle beton altına yerleştirdiğimiz o volkan tipi duygularımızı tamamen farklı yöne itmeye çalışıyoruz. Yani diyoruz ki sen buradan ak. <laughs> Fakat akmıyor. Değil mi? Eminim denediniz. Eminim belki 100 kere denediniz, belki 1000 kere denediniz, belki 10.000 defa, belki sayısı bile bilinmez senelerinizi feda ettiniz buna, değil mi? O içinizdeki akmak isteyen şeyi betonlayıp üzerine nice duvarlar örüp onun ufacık taşlar arasından bir yöne akmasını sağladınız. Oraya resmen kuyular kazıp o kuyunun içerisinden gitsin dediniz, değil mi? Eminim. Ne oldu? O sizin aklınızdaki, beyninizdeki formata girdi mi duygunuz? Hı? Girebildi mi acaba? Olmadı değil mi? Olmadı. Evet. Olmuyor. Yani orada ne kadar idealize de etsek bir yolu, ne kadar da temiz, ne kadar da şeffaf, ne kadar da merhamet ve vicdan dolu adlandırsak da kendi has iliklerimizde, fıtratımızda yatan sevebilme, o aşkın tabiatı kendi bedenimizden, fıtratımızdan çıkmadığı sürece o yol tamamen yanlış olacaktır.
Bir çıkmaz olacaktır. Ve biz kendi duygularımızı yönlendirip de o çıkmaza doğru sokmaya çalışırken biz kendimizi de her türlü o çıkmaza sürükleyeceğiz. Halbuki itiraf etmemiz gerekiyor. Bunu başkasına itiraf etmemize gerek yok çünkü bir başkası bunu anlayamayacaktır. Hatta orada çok daha büyük sorunlar içerisinde kendimizi bulabiliriz. Çünkü bunun üzerine o zaman suçluluk duyguları da üzerine binebilecektir, değil mi? Bence bunu tavsiye etmiyorum. Ama yapabileceğimiz şu. Kendi içimizde biz bunu kendimize itiraf edebiliriz. Benim içimde bu volkan var, benim içimde bu kaynak var, benim içimde bu sevebilme ve sevme kabiliyeti var. Tamamen yanıp kül olan, kendi içinde enerjisini taşıyan ve dışarıya akmak isteyen bu inanılmaz, inanılmaz volkanın ne tarafa aktığını ve akabileceğini kendimize itiraf edebiliriz. En önemlisi de ne tarafa akmadığını kendimize itiraf edebiliriz ve kabul edebiliriz. Bunun için kendimizden nefret etmeyelim. Bunun için kendimizi yargılamayalım. Sevemediklerimiz için kendimizi cezalandırmayalım. Ve bu yüzden de kendimizi başka insanlardan daha aciz, daha beceriksiz veya daha engelli hissetmeyelim. Biz sevgi dediğimiz zaman veya aşk dediğimiz zaman hep böyle bir genelleme yaparak konuşuyoruz. Yani herkesin standart bir duygusu vardır. Herkesin bir standart sevme şekli varmış gibi ve bu sevme şeklinde, bu standartlar içinde işte norm, din 1, norm, din 2 gibi sayılar içine kategorize edebiliriz. Ve biz bunun içerisine sığmadığımız zaman, bunu aştığımız zaman bizde bir sorun var demektir. Tamam? O kadar çabuk kendimizi suçlayabiliyoruz ki, o kadar güzel kendimizi cezalandırıp yargılayabiliyoruz ki başka kimse bizim kadar güzel bunu gerçekten beceremiyor. Halbuki Sevginin veya sevgi hissedebilme kabiliyetimizin bin bir tonu var. Ve bu tonlar her insana has, tekrar farklı bir esma içinde yola çıkabilirler veya dışarıya yansıyabilirler. Yani sadece tonlar değil, esmalar da iç içe giriyor. Yani burada ben bizim çözemediğimiz bu gizemli, yüce hayata inanıyorum. Ve burada bizim çözemediğimiz ve göremediğimiz çok şey var. Yani hepimizin çok farklı sevebilmesi, hissedebilmesi, duygularını ifade edebilmesi ve başkalarına göre belki çok dip noktalarda sevebilmesi, çok karanlık yerlerde, çok absürt, çok nerd, çok kelimeleri bulamıyorum. Yani normalin çok dışındaki yerlerden bahsediyorum. Oralara kadar inip bir insan kendini ta en derinlerde, kimsenin ulaşamadığı derinliklerde o bir noktasında kendini hissedip o duyguyu hissedebilir. Ve bu onun için en doğrusudur ve en güzelidir. Fakat bunu değiştirebilmek için o kadar çok mücadele vermiştir ki hayatında, o kadar çok çaba sarf etmiştir ki, o kadar çok öğretiler dinlemiştir ki, o kadar çok işte yok şöyle seversin, yok böyle seversin, yok kısa seversin, yok uzun seversin, işte böyle ilahidir, böyle. Yani hep bu kategorizeler içerisine kendini sığdırmaya çalışmakta bulmuştur. Ve ben diyorum ki sığdırmayın arkadaşlar. Kendinizi hiçbir yere, hiçbir köşeye, hiçbir zemine, hiçbir yere sığdırmayın. Çünkü o sevgi akışı bir yere sığabilecek, bir yere kategorize edilebilecek bir şey değil. Hem sürekli akışta, hem sürekli değişken, hem de size has özelliklere sahip ve sadece sizde bulunan bu ton, bu renk, bu tat tamamen doğru.
Bizi aslında kendimizden, varoluşumuzdan en çok, en derin ve en uzun süreli uzaklaştıran tamamen budur. Kendi duygularımıza güvensizliğimiz, kendi hissettiklerimize tamamen güveni kaybedip hep başkalarının istediği gibi hissetmeye ve hissettirmeye çalışmamız. Bizim en büyük ihanetimiz kendimize, başka kimseye değil. Bizim en büyük aldatmamız kendimize, başka kimseye değil arkadaşlar. O yüzden ne ihanet, ne aldatma, bunların sonu yok. Kendinize bir inin, bir bakın. O sevebilme kabiliyetini bir görün. Sonra da ona sahip çıkın. Paylaşmayın belki. Paylaşmayın. Şart değil. Anlayabilecek çok az kişi var çünkü. Ama kendinize itiraf edin ve kendinize karşı kabul edin arkadaşlar. Aldatmadan, şeffaf, açık ve net bir şekilde sahip çıkın. Kendi sevebilme kabiliyetinize her ne kadar absürt olursa olsun lütfen size hastır bu. Lütfen sahip çıkın ve kendinize sadık kalın.